Merhaba, şimdi ankle to knee, diz ve bilek hizalandırdığımız Agnistampasana, Fire Log, ateş kütüğü denilen pozu deneyimleyeceğiz. Bu bir kalça açıcı bir poz. Önce matın üstüne oturalım. Bacaklarımızı uzatıyoruz. Sağ dizinizi bükün ve sağ ayak bileğinizi sol dizinizin üstüne yerleştirin. Eller kalçanın yanında, sol ayağın dizinizde bükün, sol ayak yerde. Gövdenizi kaval kemiğinize doğru yaklaştırın. Burada sağ kalçanın açıldığını deneyimliyoruz. Hatta sağ elinizle sağ dizinizi biraz daha dışarı doğru iterek sağ kalçadaki açılmayı deneyimleyin. Elleri kalçanın arkasında yaklaştırarak öne doğru gövdemi kaval kemiğime doğru vererek sağ kalçadaki açılmayı deneyimliyorum. Birkaç nefes kalalım burada. Şimdi dizini kaldır ve diğer taraf için bacakları uzat. Şimdi sol dizini bük, sol ayak bileğini sağ dizinin üstüne yerleştir. Sağ dizini bük, sağ ayağı yere doğru yerleştir ve sol kalçadaki açılmayı hisset. Sol elinle sol dizini dışarı doğru iterek sol kalçadaki açılmayı deneyimleyebilirsin. Bedeni kaval kemiğine yaklaştırıp kalçadaki açılma hissini deneyimliyoruz. Evet, şimdi sol dizini indir. İki bacak yan yana. Şimdi bilek ve diz hizalandırmasını yapacağız. Bunun için kalçası çoğu insanın açık olmayabilir. Desteğe ihtiyacımız olacak. Önce bir sol ayağı şöyle dışarıya doğru alın. Sağ dizinizi matın kısa kenarına 90 derece olacak şekilde bükün. Sağ diz ve sağ kalçadan düz bir çizgi olsun bacağınız. Ve sağ bacağınızla bir kalçanız arasında 90 derecelik bir açı yapıyorsunuz. Sonra sol ayağınızı alın. Sol bileğinizi sağ dizinizin üzerine doğru yerleştirin. Burada iki kaval kemiği birbirine paralel.
Sol dizim sağ bileğimin üstünde ve sol bileğim de sağ dizimin üstünde. Şimdi benim bakın arası kapanmadığı için ben buraya blok destek koyacağım. Siz de blok destek gerekiyorsa battaniye de koyabilirsiniz. Ve bu şekilde <clears throat> oturarak kalçadaki açılmayı deneyimleyin. Burada da durabilirsiniz. Yapabilenler ellerini öne doğru alıp oturma kemikler yerde kalacak şekilde öne doğru esnemeyi de deneyimleyebilirler. Birkaç nefes burada kalalım. Ellerini geri al, doğrul. Bacaklarını düzelt. Şimdi diğer taraf için sağ ayağım, bacağımı yan tarafa aldım. Sol dizimi büktüm. Sol diz ve kalça dik ve sol diz ve bilek matın kısa kenarına paralel ve kalçam ve bacağım matta 90 derecelik açı yaptım. Şimdi sağ bacağınızı alın, sağ ayak bileğinizi sol dizinizin üstüne yerleştirin. İki kaval kemik birbirine paralel. Şimdi insanın bazen sağ ve sol tarafı farklı olabiliyor. Mesela benim bu tarafım diğer tarafıma göre bu kalçada daha açık. O yüzden buraya mesela iki değil tek blok yerleştiriyorum. Eğer bu <clears throat> pozda bu şekilde kalmak ve deneyimlemek normal. Öne doğru kapanabiliyorsanız birazcık öne doğru kapanıp kalçadaki açılmayı hissediyoruz. Nefes ver, doğrul ve bacakları tekrar düz hale getiriyoruz. Şimdi Sukhasana, easy pose, kolay poz dediğimiz pozu göstereceğim. Bu en diz ve bilek pozundan sonra bu daha kolay olacak. Şimdi dizlerinizi bükün ve iki kaval kemiğini birbirine çaprazlayın. İki ayak matın kısa kenarına paralel, yani bağdaş kuruyormuş gibi. Burada öne katlanmayı çok daha rahat yapacaksınızdır. Oturma kemikler yerde ve öne doğru uzanıp esniyoruz. Nefes al, nefes ver. Bir, nefes al, nefes ver. İki, nefes al, nefes ver. 3, 5 nefese kadar burada kalabilirsiniz. Ve aynı şekilde kaval kemiklerini diğer tarafa doğru geçirerek hareketi tamamlayabilirsiniz. Evet, bundan sonraki pozumuzda bitirme sekansına giriyor. Omuz duruşu, plow, saban duruşu ve fish, balık pozu. Bu üçleme bütün yoga pratiklerinde bitirme sekansını oluşturan 3 tane poz. Bu 3 pozu bir videoda anlatacağım. En sonda Shavasana ile bitiriyoruz. Shavasana'yı playlist 1'deki en sonda göstermiştim. Shavasana'yı tekrar aynı videodan görebilirsiniz.